Merhabalar. AYS site oluşturucu Slayt nasıl eklenir? Öncelikle ana sayfanızda slaytın gözükmesini istediğiniz alana slide butonunu tıklayıp sürüklüyoruz. Mevcut olarak gelen resimleri silip bilgisayarımdan yükleme seçerek daha önce hazırladığınız slide resimlerini seçip aç diyoruz ve yüklenmesini bekliyoruz. Resimleriniz yüklendikten sonra uygula butonuna basıyoruz ve slide resimlerinizin sayfadaki üst bölüm oranına yerleştirip sağ tıklayıp şerit bölümünden tam şerit diyerek sayfa genişliğini ayarlıyoruz. Ve buradan resminize göre boyutunu biraz daha yükseltiyoruz. S1, S2 ve S3 olarak slide resimlerimiz burada gözükmektedir. Her slide'ın üzerine gözükmesini istediğiniz yazıyı eklemek için yazı menüsünden isteğinize göre yazı ekleyebilir. Buradan yazıya animasyonunuzu verebilirsiniz. Animasyonunuzu da verdikten sonra sağ tıklayıp altındaki nesneye ata seçeneğini işaretlediğinizde artık bu resimdeki slaytın üstünde çıkacaktır. İkinci slide resminiz için de aynı işlemi yapabilirsiniz. Herhangi bir yazıyı ekliyoruz. Yazınızı, metninizi değiştirme özelliğini diğer yardım menüsünden öğrenebilirsiniz. Buna da animasyon vererek uygula diyoruz ve altındaki nesneye ata seçeneğini işaretleyip bu resim için bu slayda yazımızı ekleyebiliyoruz. Ön izleme yaparak görebiliriz.